Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Alper ÇEKÜÇ YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olsanız bizler çok iyiyiz. Kirazımızın yeni yavrusu oldu. Yaman. Adı gibi Yaman. Annesini emiyor. Kiraz. Kiraz nereden çıktı? Pardon ya. Fındık fındık. <laughs> Fındık. <laughs> Pardon arkadaşlar. Fındık. Fındığımızın yeni yavrusu oldu. Fındık bu. Fındığın yeni yavrusu. Bu da zeytin. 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 Piş, piş, piş. Zeytin. Buraya bak. Zeytin. Zeytin bakmıyor, meşgul. Zeytin. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olun da. Söyle de. Bu arada videoyu bize destek için, kanalımıza destek için videoyu bir dakika durdurup aşağıdan kanalımıza abone olabilirsiniz. Doydu herhalde. <clears throat> Şöyle ben size inekleri çekeyim. Fındık. Dön bakayım. Zeytin. Dön zeytin dön. Kiraz. Kiraz. Buraya bak biraz. Maşallah. Koca kız oldun sen ya. İnşallah öyle tutacağım. Size bak. Onu da emdi, onu da emdi. <laughs> Bulduğunu emiyor lan bu. Arkadaşlar bir dakika. Heh. Anne burada, anne burada bak. Ya yanlış gidiyorsun oğlum. Arkadaşlar. <laughs> Kızım görsün.
Evet arkadaşlar. Bu çocuk manyak oldu. Manyak bir yaman oldu bu. Hmm. Biz bu videoyu bir dakika durduralım. Diyeceğim ezan bitsin ya. Gel buraya. Yavaş yavaş. Annesi dön bakayım. Şşt, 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 şşt. Ayıp. Ne oluyor? Kızım sana bak. Ayıp ayıp. Niye vuruyorsun onu? Sen onun teyzesi oluyorsun ya. Da yeni aldık bu ineği de arkadaşlar. Tepeköy'de diyorduk. Ee, Pamuk'ta diyorduk işte, o gitti. Onu sattık. Şşt. Şşt. Alagöz dedik bundan da. Alagöz. Yeni aldık diyor da bayağı oldu işte. Bir de danası vardı yanında. Evet arkadaşlar. Şöyle ben bunların kapısını kapattıydım. Açayım burayı da göstereyim tekrar size. Burada Ayaz'la Ayaz'la Efe var. Bu Efe Alagöz'ün, yeni Alagöz'ün yavrusu. Bu da bilenler bilir kanalımdaki daha önceki videolardan Pamuğun yavrusu Ayaz büyüdü bayağı, tosun oldu maşallah. Bakımı tamamdı da kapattıydım. Video çekmeye karar verince neyse. Evet arkadaşlar. Videomuz kaldığı yerden devam ediyor. Fındık. Yavru emdi. Yaman Bey emdi, Yaman Bey. Şşt Yaman. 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 Şşt, kavga yok. Yaman. Şşt. Şşt. Yaman. Yaman. <laughs> Gözlere bak gözlere. Dün küpelendi arkadaşlar. Küpe aşı yapmaya geldiler. Küpeleme aşılama.
Yalnız ters döndü şu an. Piş, piş, piş. Dön. Diğer tarafa dön. Dön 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 dön. Öğreneceksin hadi. Yaman. Evet arkadaşlar, kanalımıza destek olmak istiyorsanız ayrıca aşağıdan süper teşekküre basarak süper teşekkürle de bize destek olabilirsiniz. Bak bak.
Alper.
He? Video çekiyor.
He?
Video.
Oy kuzum.
Yaman. Emdi.
Yaman. Oğlum. Emdi mi?
He, YouTube çekiyor. Kanalımıza abone olun arkadaşlar değil mi? Söyle hadi. Ben yemeyeceğim artık da. Yem param çıksın da. Söyle. Söyle hadi. Söyle. Kendine emmişken, kendi annesine emmişken bir de alagözü de emdi.
Ana ne yaptı?
Alagözü emmeye çalıştı. Kaçtı bu tarafa. Video çekiyordum tam. Buradan bir kaydı. Çektim hemen. Kulaklara bak kulaklara. Kendi annen sütü yetmedi mi sana?
Oğlum. Yamanım.
Kulaklara bak.
Yumurta da içtin mi oğlum?
Ya. Saman yem koydu.
İçtin mi oğlum? İçtin mi oğlum? Bak kulakların acıdı mı senin? Allah Allah, bu boncuklar ziller nereden gelmiş?
Ben yaptım ya.
Allah Allah. Kurban olurum kurban. Kaçma lan. Ya kaçıyorsun oğlum? Öpücük at. Hadi.
Yaman.
Uy kuzum.
Yaman. Yaman.
Sizi oburlar sizi. Şşt, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu fındık? Yaman. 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 Şşt, Yaman. Bana bak. Buraya bak. Pişt. Gözlerim parlıyor lan. Flash'tan herhalde, telefonun flash'ından. <laughs> Piş, piş, piş. Yaman. Fındık. Ne oldu? Maalesef yem alamadım. Çünkü ben tam gidecektim, o İmdat abi gitti.
Yarın sabah burada olur mu? Olur herhalde.
Olursa olur. Yaman.
Gel yap.
Suyu açayım mı? Pişt, Yaman. Ne var duvarda? Gölge mi gördün? Tavşan kulak. Kulaklara bak.
Kapat.
Hmm. Bak bak bak. Tipe bak tipe. Tipsiz. Çirkin. Yama.
Dur kızım. Kızım dur.
Şşt, alagöz.
Ne yapıyorsun ana kız?
<laughs> Kamerayı yalama.
Ondaki boncuğu zili evden mi aldın?
Hı hı. Efe'ninkini aldım.
Yanlış takmışım.
Yanlış mı taktın?
He.
Oldu mu ya bari? Arkadaşlar tekme attığı için.
İnşallah vurmaz bana.
Demir şart. Kapanışı yamanla yapalım arkadaşlar. Tatlı yamanla kapanışı yapalım videonun kapanışını. Evet arkadaşlar. Kanalımıza aşağıdan abone olup videomuzu beğenip bildirim ziline de tıklarsanız kanalımızdan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca da bize destek için süper teşekkürle de destek olabilirsiniz. Hepinize hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler.